Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlerden gelen börk hakkında sıkça sorular var. Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Ee, bir, ürünler deri mi diye sorular soruluyor. Ee, ürünlerimiz yüzde yüz kuzu derisi. Hakiki deridir. Yani deri olmayan hiçbir tarafı yok. Görmüş olduğunuz kürkü de, e, tepe kısmı da kürk kısmı da yüzde yüz kuzu derisi. İç kısmı da yine aynı şekilde kuzunun kendi kürküdür. Ee, ürünümüzde bu şekilde etiketi var. Beden numarası var. Ee, iki, ölçü nasıl alınır? Ölçü baş çevremizi bu börkün geleceği kısmın e, ölçüsü alınacak. Yani siz başınızın börkün geleceği kısmı terzi metresiyle, mezurayla ölçüyü alıyorsunuz. O ölçüyü bize söylüyorsunuz. Biz de o ölçüler doğrultusunda hangi bedene denk geliyorsa onu size gönderiyoruz. Ürünler kendi imalatınız mı diye sorular var. Evet, ürünler kendi imalatımız yüzde yüz ve işçiliğine de çok özen gösteriyoruz. Çok kaliteli bir şekilde yapılıyor. Kalite kontrolden geçmeyen ürünler gönderilmiyor müşterilerimize. Ödeme seçeneklerini soruyorlar. Havale, E F T, kredi kartıyla, site üzerinden yine kredi kartıyla dokuz taksite kadar yapılabiliyor kartla. Şeffaf kargo, kapıda ödeme olarak da şeffaf kargo gönderiyoruz. Şeffaf kargoda ürünü görüyorsunuz. O şekilde alabiliyorsunuz. İletişim bilgileri soruluyor. E, telefonumuz var. E, sıfır beş yüz elli üç yüz seksen altmış bir seksen sekiz. E, WhatsApp'tan da bu şekilde bu numaradan ulaşabilirsiniz. Deri sitesi Facebook, Deri sitesi Instagram, e, w w w nokta deri sitesi nokta com web adresimiz. Oradan da e, bize ulaşabilirsiniz. İade değişimi var mı? E, tabii ki kanuni hakların vermiş olduğu e, gün içerisinde iade ve değişim var. E, koşulsuz bir şekilde tabii ki on beş gün içerisinde ürünü aldınız. Herhangi bir zarar görmeden aldığınız takdirde on beş gün, on beş iş günü içerisinde iade yapıyorsunuz. Ürün yıkanır mı diye sorular var. Bu deri ürünleri yıkanmaz. Kesinlikle ona dikkat etmek gerekiyor. Deri ürünleri yıkanmaz.
İnternet alışverişinde tavsiye ediyor musunuz diye bir e, sorular oluyor. Hani güven açısından çok sorunlar yaşıyor müşteriler, insanlar. Şimdi araştırmak gerektiğini düşünüyorum. Yani alışveriş yapmadan önce merdiven altı firmalarla kurumsal firmaları e, yani araştırın, e, dikkat edin, yorumlarına bakın. Tek e, bir yerden alı, araştırmadan bir alışveriş yapmayın. Bir tek kaynağa bakaraktan alışveriş yapmayın. Bunun bütün Instagram, Facebook, e, web sitesi ve oralardaki yorumlar, gerekirse Instagram'daki rastgele herhangi bir e, müşterilerinden, alışveriş yapmış olduğu müşterilerden e, yazarak bir ricada bulunun, bilgiler alın, yorumlara bakın, kontrol edin. E, firmanın geçmişi hakkında bir araştırma yapın. E, araştırma yapmadan alışveriş kesinlikle yapmayın. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler.